Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tuvalet kağıdı askılığı nasıl takılır? Bu kapaksız modeli. Evet, ihtiyacımız olan şey kalem, çekiç, matkap, içinden de vida ve dübel çıkıyor zaten arkadaşlar. Artık son zamanlarda birazcık kalitesiz ürün yapıyorlar. Dışı metal ama duvara taktığımız bu parça plastiğe dönmüş durumda. Tabii ki metal olanları vardır ama iç tarafa gizlendiği için anlaşılmıyor. Bu şekilde plastik parçayı iki fayansın arasına koyup kalemle işaretliyoruz. Daha sonra matkabımızla işaretlediğimiz noktaları deliyoruz. Fayansın iç tarafından tesisatın, yani su borularının geçmediğinden emin olmanız gerekiyor. Dübeli çekiç yardımıyla yerine oturtuyoruz. Evet, artık takabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta plastiğin yuvarlak tarafı üste gelecek. Vidayı takacağımız taraf alta gelecek arkadaşlar. Kapağı koyduk. Ve bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi bunu da alttan yavaş yavaş sıkıyoruz arkadaşlar. Artık tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.